Hepinize merhaba PUBG Mobile severler. Bugün sizlerle en popüler iki silahın karşılaştırmasını yapacağız güzel kardeşlerim. Kardeşlerim. Ama videoyu geçmeden önce çok vakit harcayarak sizler için yaptığım bu videoya like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Kanalda abone değilseniz abone olarak bu tarz videolardan hemen haberdar olabilirsin. Lafı daha fazla uzatmadan hadi şimdi videoya geçelim. Micro Uzi vs M762. Uzi hafif makinalı, Berly M762 otomatik silah. İkisi de birbirinden çok farklı silahlar. Bunları karşılaştırmak da bir o kadar ilginç olacak. İlk olarak temel hasarlarını karşılaştıralım. Berly M762'nin temel hasarı 46 iken Uzi'nin temel hasarı 26. Burada iki silahın da tüm hasar detaylarını görüyorsunuz. M762 Uzi'ye göre neredeyse iki kat daha fazla hasara sahip. Burada M762'nin Uzi'den daha iyi diyebiliriz. Fakat burada saniye başı atılan mermi sayısında Uzi 1 saniyede 21 mermi atarken M762 1 saniyede 11 mermi atıyor. Yani Micro Uzi saniye başı mermi atma hızında M762'yi geride bırakıyor. Şimdi ise saniye başı verdikleri hasarlara bakalım. Bunun için silahın temel hasarı artı saniye başı attığı mermiye bakacağız arkadaşlar. Berly M762 saniye başına 506 hasar verirken Uzi saniye başına 546 hasar veriyor. Yani Uzi'nin saniye başına verdiği hasar Berly M762'ye göre %8-9 oranında daha fazla. Ama bu demek olmuyor ki Uzi daha iyi. Kafadan vuruşlarda M762'nin hasarı daha fazla. Oyun başı rakibinizi daha kask bulamadan onu kafadan sadece bir mermi ile lobiye gönderebilirsiniz M762 ile. Bu arada Uzi ise kasksız rakibinize kafadan 3 mermi atmanız gerekiyor kendisini lobiye göndermek için. Yani bu durumda saniye başına verilen hasar iki silahın da berabere kaldığını diyebiliriz aslında. Şimdi ise rakibi öldürme sürelerine bakalım. Bunun için silahın temel hasarına ve iki mermi arasındaki süreye bakacağız dostlar. Micro Uzi'de 26 temel hasar ve 2 mermi arasında süre ise 0.0472 milisaniye. Yani Uzi PUBG Mobile'deki en hızlı mermi atan silah diyebiliriz. Berly M762'nin temel hasarı 46 ve 2 mermi arasındaki süre ise 0.096 milisaniye. Neredeyse Uzi'den 2 kat daha yavaş. Her oyuncunun 100 sağlık canı olduğuna göre ve siz de oyuncunun göğüs kısmına ateş ettiğinizi düşünürsek ve onlar da değişik seviyelerde yelek olduğunu da düşünürsek Uzi'nin 2 kat daha fazla mermi attığını görüyoruz. Uzi'nin 2 kat daha fazla mermi attığını görüyoruz M762'ye göre. Ama Uzi'nin mermi atma hızı Berly M762'ye göre daha hızlı olduğundan dolayı Uzi rakiplerini Berly M762'ye göre daha hızlı lobiye gönderiyor.
Aralarındaki fark milisaniyeler olmasına rağmen bu oyunda saniyelerin çok önemli olduğunu hepimiz biliyoruz. Basitçe ilk merminin kafasına gittiğini varsayalım. Geri kalan mermilerin ise üst vücuduna gittiğini varsayarsak sonuçları bu tabloda görebilirsiniz. Berly M762'nin level 1'de daha hızlı öldürme süresine sahip olduğunu görüyoruz. Fakat level 2, level 3'te Uzi'nin üstün geldiğini görüyorsunuz tabloda. Yani yakın mesafede Uzi Berly M762'den üstün geliyor. Şunu da unutmadan söyleyeyim, bu rakamlar sadece tüm mermiler rakibe denk geldiğinde geçerli. Bildiğiniz gibi yakın mesafede mermi kaçırmamak çok önemli. Eğimi iyi olan kazansın diyoruz. Eğimden bahsetmişken burada M762 ve Uzi'nin eğim çizgilerini görebilirsiniz. Tabii ki burada M762 daha iyi eğim, yani geri tepme olduğunu göreceksiniz. Oyunun algoritmasına göre ne kadar hasar o kadar geri tepme olayı var. Aslında burada recoil yani geri tepme çizgilerini bakarsanız çok da adil bir karşılaştırma olmayacak. Çünkü Berly M762'nin %80 daha fazla tepmesi var. Uzi hafif makinesi silah olduğu için daha iyi hip fire yani dürbün açmadan ateş etmeye sahip ve zıplayarak daha iyi stabil ateş etmeye sahip ve en önemlisi ise Uzi ile dürbün açmadan ateş ettiğinizde sağa sola daha hızlı hareket edebilirsiniz. Bu da karşı tarafın size sıktığı mermilerden kaçmanızı sağlar. Bir nevi dodge olayı. Ve son olarak karşınızda final sonuçları kardeşlerim. M762 temel hasarda Uzi'yi geride bırakıyor. Ama Uzi'nin mermi atma hızı daha fazla. Yani sonuç 1-1. Öldürme süresinde ise Uzi Berly M762'yi milisaniyeler ile geçiyor. Hip fire yani dürbün açmadan ateş etme stabilitesinde ve ateş ederken daha hızlı hareket etme, hızlı şarjör değiştirme ve mermilerin çantada az yer kaplamasında Uzi önde. Ama M762 de yüksek mermi kapasitesine sahip. Bu kıyaslamada şüphe yok ki yakın mesafe fight'ında Uzi M762'ye göre daha iyi silah. Evet PUBG Mobile severler, benim size vereceğim bilgiler bu kadar. Umarım yeni bilgiler öğrenmişsinizdir. Bu arada video hoşunuza gittiyse ve daha çok bu tarz videolar gelsin istiyorsanız abone olup like butonuna abanın güzel kardeşlerim. Şimdi sizi Noob Gameplay videom ile baş başa bırakıyorum. Videonun tadını çıkarın. Hoşça kalın.
Sleep. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.
Burning the bridge that keeps us. I'm here and I'm feeling fearless. Exaggerated, that's what you assume. The story's over now, I must conclude. I am conflicted, watching where I step still, hanging in the balance. Not the life I want to live, I want to take it all. Standing tall, fear I weighed the person you are. Oh, break out, I've got to see. Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless. I'm on my own, broken and alone. I feel the rain crashing down all around this empty town. I'm searching for the lost and found, but you don't care, you're unaware. Keep moving like the scars aren't even there. It's in the air, like a blazing flare. Don't stare, 'cause the flames will burn us. I thought you were the one for me. That's why I gave you everything. Held you close by the stormy seas. Oh, you meant the world to me. I used to kiss your head when you cried for me. Hold your hand while the pain was over. Keep you warm by the roaring sea. Oh, you meant the world to me.
Oh, you meant the world to me. Oh, you meant the world to me. My darling dear, you're never here. When I'm in pain, you hide and disappear. Like shadows in the atmosphere, charting the stratosphere. Yeah. I pray for you and kept you near, in hopes you chase away my fears. I'm on my own, you made it so, and now I'm chasing nightmares. I used to run with you through the great big leaves, laugh at you when you laugh at me. Hope for us because I believe the home was just you and me. I thought you were the one for me. That's why I gave you everything. Held you close by the stormy seas. Oh, you meant the world to me. You meant the world.